Herkese merhabalar. Bu hafta Renault'un en çok sevilen modellerinden biriyleyiz. B hatchback segmentinin en güçlü oyuncularından biri konuğumuz yeni Renault Clio Esprit Alpine. Clio ilk olarak 90'lı yıllarda hayatımıza girdi ve bu zamana kadar da 5 farklı nesliyle bizlerle buluştu. Ve bu 5 farklı nesil de farklı motor, donanım ve kasa seçenekleriyle kullanıcılarla buluştu. Bence bunlar arasında da en böyle özel olanlardan Clio 1 Williams ve bence Clio 2 RS. Trafikte o araçları gördüğümüzde özellikle böyle Clio Sport'ları, tabii ki Clio 1 Williams'ı çok görmek mümkün değil. Sanıyorum Doğukan Manço da var o arabadan. Gördüğümüzde böyle o dönemin hot hatch ruhunu gerçekten özlediğimi hissediyorum. 106'lar, Clio Sport'lar, 206 GTI'ler gerçekten otomotiv sektörünün güzel dönemlerindendi. Keşke o dönemler gibi tekrar böyle hot hatch'leri aramızda görebilsek. 300-400 beygirlik hot hatch'ler değil de daha böyle ulaşılabilir, herkesin böyle trafikte alıp kullanabileceği araçları görebilsek. Günümüzde de o ruhu bence en iyi yansıtacak seçeneklerden biri yeni Clio Esprit Alpine olmuş. Jantları olsun, far tasarımı olsun, spor, saten, mineral gri kaplamaları olsun gerçekten şık duruyor ve o spor ruhu size yansıtıyor. Aslında Renault'un geçmiş dönemlerinde bu spor ruhu GT Line donanımlarıyla birlikte görüyorduk. Esprit Alpine ile birlikte de artık bu spor ruha yeni bir kapı açılacak gibi görünüyor. Birlikte inceleyelim. Bugün Kozmetik Garaj'dayız Esprit Alpine için. Burası da benim çok sevdiğim ve kanal açıldığından beri desteğini hiç esirgemeyen Erdenay ve kardeşi Erşan'ın. Aracı Erşan'a aldılar zaten. Daha yaklaşık böyle 3-4 gün oldu. Hemen çekelim mi dedik, sağ olsun hiç kırmadılar ve bugün burayı böyle bizim için hazırladılar. Kozmetik Garaj'la ilgili de ayrı bir çekim yapacağım. Aracınızla ilgili böyle aklınıza gelen işte pastacılığa koruması, kaplaması, detaylı yıkaması bütün işlemlerinizi Kozmetik Garaj'da yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi onun için ayrı bir çekim gerçekleştireceğiz. Şimdi dönelim Clio'ya. Clio'nun en büyük artılarından biri ülkemizde üretiliyor olması. Yani araca kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Çok fazla beklemeden de direkt sahip olabiliyorsunuz. Şu an bildiğim kadarıyla da zaten bayilerde var. Erdenaylar yaklaşık böyle bir 1-2 haftalık bekleme süresiyle tabii ki aracın işlemleri, işte tescili vesaire gibi işlemlerle birlikte yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde araca sahip oldular. Yine Clio ile ilgili bir hatırlatma. B segmentinde ülkemizde en çok satan otomobillerden biri. Yani B segmenti denildiğinde akla gerçekten ilk gelen arabalardan biri Clio. Bence ikincisi de Polo'dur. Ama tabii ki Clio'nun hem fiyat hem de donanım avantajı var bence Polo'ya göre. Yüksek donanımda bir Polo aldığınızda fiyat gerçekten yukarılara gidebiliyor ama Clio'da öyle değil.
Daha böyle fiyat performans aracı diyebiliriz. Ve sektörü domine eden bir otomobil Clio. Yani B segmenti hatchback satışlarında yaklaşık pazarın %45 %50'sine yakınını Clio oluşturuyor. Yani bu da her iki B hatchback'ten biri Clio demek aslında. O nedenle de yollarda böyle bolca görüyoruz. Tabii bunda filo araç kiralama firmalarında mutlaka etkisi vardır. Ama son kullanıcı olarak yani perakende müşterisinin de ilgisini çeken bir otomobil Clio. Her zaman da öyle olmuştur. Makyajlı Clio 5'in ön tarafına baktığımızda öncelikli olarak ilk dikkat çeken burada logomuz değişmiş. Yani artık böyle tek boyutlu fırçalı metal görünümü izlenimi veren bir malzemeyle kaplanmış logosu var. Bu logo bence şu anki Renault'lara ve Renault'un şu anki tasarım diline oldukça yakışıyor. İkinci bence en büyük dikkat çeken nokta far tasarımı ve gündüz farları tamamen değişmiş. Artık daha farklı bir far tasarımı var. Hem bu günümüz tasarım diline daha uygun hale geldi hem de aracı böyle daha agresif bir görüntüye kavuşturmuş. Gündüz farlarımızda dediğim gibi değişiklik var. Gündüz farları artık iki parçalı. Burada bir Renault'un imzası gibi oldu diyebiliriz. Hem farın üstünde var. Zaten bunun altında da LED far dizilmiş durumda. Aracımız LED far tamamıyla. Hemen bunun altında da gündüz farları devam ediyor. Dediğim gibi bu Clio'nun biraz böyle imzası gibi oldu. Özellikle böyle akşamları aracı gördüğünüzde o gündüz farları ve üstte yanan LED farlarla birlikte çok şık görünüyor. İkinci olarak buradaki saten mineral gri kaplaması çok güzel. GT Line'larda da bu tarz böyle gri kaplamaları görüyorduk. Aynı şekilde bu geleneği Esprit Alpine donanımında da sürdürmeye devam etmişler. Izgarası çok güzel. Ares'in bir logosu vardı ya böyle kare kare olan. Oradaki bu izlenimi yarattı bana ilk gördüğümde. Sanki biraz bu Ares'teki ruhu bu ızgarada böyle görüyor gibiyiz. O nedenle çok sevdim. Çok da spor durmuş araç. Özellikle böyle hot hatch dediğim gibi isteyenlerin ya da böyle alayım biraz oynayayım bu arabayla diyenleri bence görünüm olarak tatmin edecektir diye düşünüyorum. Bu öndeki spor tasarım dilini yan tarafta da görüyoruz. Yan taraftaki detaylar da bunu tamamlar nitelikte olmuş açıkçası. Şimdi aracın yan tarafına geçelim. Clio Esprit Alpine'in yan tarafına geçtiğimizde ilk olarak bizleri buradaki Esprit Alpine'in logosu karşılıyor. Yani Clio diyor ki ben spor bir donanıma sahibim. Özellikle biliyorsunuz Renault markasının altında konumlanan ve spor otomobiller üreten çok böyle geçmişten beri hayatımızda olan aslında bir marka. Renault ile birlikte tekrar hayat buldu. Şu anda da A110 modeliyle birlikte satışta. Aslında o spor ruhu yansıtan Alpine adı da Alpine markasından geliyor. Çünkü sadece spor otomobil üretimi gerçekleştiriyorlar. Sanıyorum ilerleyen zamanlarda da daha fazla Alpine modelini yollarda görmeye başlayacağız. Tabii ülkemize gelir mi bilmiyorum. Biz yine bence bu spor ruhu... Tüh. <laughs> Göründü, koyacağım bunu. Yine o spor ruhu güzel yansıtan detaylardan biri de bence jantı. Çok güzel bir jant tasarımı var. 205 45 17 ebatlarında. Siyah ve krom karışımında renk kullanmışlar. Şık olmuş, gerçekten çok şık olmuş. Aracın bütünlüğüyle, özellikle de bu demir mavi rengiyle bence güzel bir kombinasyon olmuş. Jantta yine güzel bir detay, güzel bir tasarım oyunu. Jant göbeği. Jant göbeği böyle tek bijon gibi duruyor. Özellikle böyle o spor otomobillerdeki ruhu yansıtır şekilde olmuş bence. Bu jant göbeği de Esprit Alpine donanımıyla birlikte geliyor. Aracın bütünlüğüyle de bence güzel durmuş. Yine benim sevdiğim detaylardan biri de aynalarımız siyah, siyah kaplama. Bunun artık böyle döneminin geçtiğini düşünenler var ama ben öyle düşünmüyorum. Bence hala spor donanımındaki araçlara yakışan bir tasarım özelliği, tasarım detayı diyelim. Clio Esprit Alpine'de de yine güzel durmuş. Buradaki cam çıtaları yine siyah, kapı çıtaları siyah. Önde de kelebek camın çıtası var. Bu da siyah. O da buradaki o siyah bütünlüğü tamamlar nitelikte olmuş. Arka camlarımız da karartmalı. Ön tampondaki gördüğümüz saten mineral gri rengindeki kaplamayı yine kapının altındaki bu eşiklerde de görüyoruz. O da ön taraftan yan tarafa geçerken tasarımı güzel bir şekilde tamamlamış. Şimdi de arka tarafa geçelim. Bakalım arka tarafta ne gibi değişiklikler var. Makyajla birlikte arka aydınlatmasında bir miktar değişiklik var. Birlikte bakalım. Makyajlı Clio 5'in arka tasarımını incelediğimizde de ilk dikkat çeken değişikliklerden biri buradaki logo. Yani logo arka tarafta da güncellenmiş. Hemen ortasında da geri görüş kamerası konumlandırılmış. Logonun altında da yine siyah Clio logomuz var. Bu logo hem aynadaki siyah kaplamayla hem kapı çıtalarıyla hem de cam çıtalarıyla bence uyumlu olmuş. Yani araca bir bütün olarak yakışmış. Arka aydınlatma grubunda far yuvaları aynı, yani herhangi bir değişiklik yok. Değişiklik iç aydınlatmasında, yani iç led aydınlatmasında buradaki tasarım tamamen değişmiş ve stopun içerisinde güzel böyle işlemelere yer verilmiş. Ben beğendim. Yine böyle güzel bir değişiklik. Arka aydınlatmanın camı şeffaf yapılmış. Önceden şeffaf değildi. Açıkçası ben bu şeffaf stopları çok fazla sevmiyorum. Ama Clio bunu çok güzel bir uyumla birleştirmiş ve buradan da bence tam bir notu hak ediyor. Yine tamponun altında da saten mineral gri difüzörümüz var. Bu difüzör de yine ön tampondaki gri kaplamalarla, yine kapının altındaki gri kaplamalarla uyumlu olmuş. Beğendiğimizi söyleyelim. Şimdi de arka yaşam alanını inceleyelim. Aracımız B segmenti bir hatchback. Tabii ki böyle arka yaşam alanından yüksek beklentiler yok. Ancak aracı düşünen çekirdek ailelere de bir fikir vermiş oluruz. Şimdi arka yaşam alanına geçelim.
Evet, Clio'nun arka yaşam alanındayız. Biraz önce aracın arka tasarımını incelerken de bahsetmiştim. Aracımız B segmenti bir hatchback. Yani böyle inanılmaz bir arka yaşam alanı hacmi beklememek lazım ve beklentileri de o şekilde sınırlı tutmakta fayda var. Benim boyum 1.72, şu an ön koltuk bana göre ayarlı. Baş mesafem iyi, yani başım değmiyor ama dizlerim tabii ki değiyor. Burada da güzel bir tasarım oyunu var aslında. Bunu Peugeot falan da kullanıyor. Böyle koltuğun arkası hafif oyuntulu. O nedenle dizlerinizi böyle sığdırabiliyorsunuz. Ama işte bacağınızı açmak istediğinizde ya da tabii ki uzun süreler bu şekilde seyahat edemezsiniz. Ve bacağınızı açmak istediğinizde de dizleriniz buraya değiyor. Biraz böyle beklentilere ve ihtiyaçlara yönelik tercih edilirse bence arkaya yaşam alanı sorun yaratmayacaktır. Böyle bir çocuklu aileler için falan ideal ama daha kalabalık aileler için bence yeterli değil. Ya da işte böyle genç bir arkadaşımız, genç bir kardeşimiz kullanacaksa tabii ki yeterli. Ön koltukların arkasında yine burada eşya gözümüz var. Bu güzel düşünülmüş, olmaması açıkçası üzerdi. Çünkü bazı donanımları, bazı özellikleri artık B segmentindeki araçlarda da görmek istiyoruz. Burada camımız otomatik. Kolda görece yumuşak bir malzeme kullanılmış. Güzel. B segmenti olduğu için buralar zaten sert plastik ama böyle bir kalitesiz plastik algısı yok. Onu da söylemiş olayım. Hatta bu Clio üretilirken gerçekten koltukları çok güzel. Onların hepsine değiniyor olacağım zaten aracın ön yaşam alanını anlatırken de. Koltukları %72 dönüştürülebilir kumaştan üretilmiş ve Renault gerçekten de özenmiş. Yani güzel bir iş çıkarmışlar burada. Bir eleştiri olabilecek şey, hani ondan da bahsedelim. Bu ön kol dayamanın buradaki plastik kaplaması daha doğrusu. Burada bir USB-C'ye falan yer verilebilirdi. Tabii ki burada işte klima menfezleri olsun falan demiyoruz. Öyle bir beklentimiz de yok araçtan ama artık en azından burada bir tane bile bir USB-C girişi olsa bence güzel bir çözüm olur ve birçok kişinin de bence kalbini kazanırdı. Burada herhangi bir kol dayamamız yok. Burada deri görünümlü ve kumaş kaplamalı böyle parçalı bir koltuk kumaşı kullanılmış. Koltuklarda da böyle mavi dikişlerimiz var. Esprit Alpine donanımına özel. Şimdi de ön tarafa geçelim. Aracın donanım, motor, performans özelliklerini konuşalım. Sonra da kısa bir sürüşe çıkacağız. Belki bize Erşan da eşlik edecek işinin müsaitlik durumuna göre. Zaten aracı da ondan dinliyor oluruz. Hadi ön tarafa geçelim. Evet, Clio'nun ön tarafındayız. Aslında iç tasarımında çok büyük farklılıklar yok. Yani bu ön konsol tamamıyla aynı. Büyük değişiklikler yok. Ancak kullanılan donanım, teknoloji ve parça kalitesi konusunda ufak değişiklikler var. Şimdi bunlardan başlayalım. Öncelikle aracın arka yaşam alanını incelerken de size bahsetmiştim. Koltuklarımız %72 oranında geri dönüştürülmüş kumaştan elde edilmiş. Buradaki koltuklarda da böyle deri görünümlü ve kumaş karışımlı koltuk döşemesi kullanılmış. Koltukların dikişlerinde mavi detaylar var. Esprit Alpine donanımına özel. Ve arada da yani bu kumaşın arasından da böyle gri detaylar geçiyor. En güzel detay da koltukta Alpine logosu olması.
Bu da o dışarıdaki gördüğümüz o sportif detayların hepsini aslında iç yaşam alanında da tamamlar nitelikte olmuş. Kapılarda da burada güzel bir kumaş kaplamamız var. Kolunuzu koyduğunuz yer yine arka taraftaki gibi böyle görece yumuşak, sert plastik değil en azından. Ama üstlerde yine sert plastik devam ediyor. Bu iç tarafta kullanılan plastik malzeme de liflerden elde edilmiş. %60 oranında çevreci bir üretimle yapılmış anladığım kadarıyla Clio'nun bu koltukları hem de iç plastik aksamı ve diğer aksamlar. O nedenle de çevreci ruhunu yansıttığını da söylemek yanlış olmaz. Buradaki kumaş kaplamalar yine ön konsolda da devam ediyor. Benzer desenlerdeler zaten. Böyle gri ve siyah çizgilerle birlikte ilerliyor. Yine güzel detaylardan biri hemen yolcunun ön tarafında sağ tarafta buradaki kumaş kaplı yerde mavi, beyaz ve kırmızı logonun olması. Yani aracın o işte Fransız ruhuna bir gönderme diyelim. Yani o Alpine ruhuna bir gönderme diyelim. Aynı şekilde o renkler buradaki direksiyon dikişinde de kullanılmış. Gayet başarılı. Yani araç bir bütünlük içerisinde gerçekten kullanılan malzemeler ve bu tasarım oyumları, detayları bakımından. Buradan tam not almayı hak ediyor bence Clio. Onun haricinde Clio'da böyle güzel teknolojik yenilikler ve güzel donanımlar var. Birazcık onlardan bahsedelim. Isıtmalı katlanır yan aynalarımız var. Ön arka park sensörü eklenmiş. Yağmur sensörü, far sensörü, kararan dikiz aynası, burada güzel bir dijital klimamız var. Açıkçası günlük kullanımlarınızda şehir içerisinde ya da şehir dışında aracınızı kullanırken sizin rahatınızı sağlayacak birçok donanım var. Onun haricinde ekleyeceğim burada bu klima, dijital klimanın butonları ve içinde yanan bu göstergeleri bence gerçekten başarılı. Onları beğendiğimi söyleyeyim. Burada USB girişlerimiz var. Hemen yanında da AUX var. Yine burada bir 12 volt çakmaklık girişimize yer verilmiş. Buranın altında da kablosuz şarj özelliği yer alan bir gözümüz, haznemiz var diyelim. Telefonunuzu böyle koyabilirsiniz. Telefonu böyle dik bir şekilde almıyor ama yan koyduğunuzda buraya rahatlıkla sığıyor. İç ambiyans aydınlatması çok güzel. Hemen buranın böyle etrafında yanıyor ve yanlış hatırlamıyorsam 12 renk seçeneğine sahip. Yani istediğiniz gibi burayı kişiselleştirebiliyorsunuz iç aydınlatmasını. Elektrikli el frenimiz var. Burada iki tane bardaklığa yer verilmiş. Kol dayamamız var. Kol dayama ileri geri hareket edebiliyor ve burada iç haznesi var. İç haznesi tabii ki böyle çok geniş değil ama yine sizi günlük kullanımınızda böyle işte ufak eşyalarınızı, anahtarınızı, cüzdanınızı koyabileceğiniz derinliğe sahip. Şimdi bu standart donanımlara ek teknolojik yenilikler de var demiştim. Teknolojik yeniliklerden biri artık Clio'nun kadranı, yani böyle analog bir gösterge değil, dijital bir göstergemiz var burada. Bu standart olarak sunuluyor. Daha düşük donanımlarda, yani bir Evolution aldığınızda burada 7 inçlik bir dijital gösterge paneli var. Ama Esprit Alpine donanımı aldığınızda özellikle Temmuz'dan sonraki araçlarda burada 10 inçlik bir ekranla geliyor.
Çözünürlüğü çok güzel, parlaklığı çok güzel, okunaklı bir ekran. Beğendiğimizi söyleyelim, not düşelim. Onun haricinde yine burada güzel bir multimedya ekranımız var. 9.3 inç ebatında. Ben beğendim. Geçişleri vesairesi güzel. Herhangi böyle bir takılma, donma falan olmuyor. Multimedya ekranının yanında da anahtarsız çalıştırma butonumuz var. Butonun çerçevesi çok güzel. Hatta bu çerçeve buradaki klima butonlarıyla uyumlu bir şekilde krom kaplanmış. Güzel, böyle birbirini tamamlar detaylar olmuş. Şimdi güvenlik donanımlarında da gelişmiş güvenlik donanımları var. Bunlar neler? Şerit takip sistemi. Yani aracın şeritte kalmasını sağlıyor. Şeritten çıktığınızda sizi aynı şekilde uyarıyor. Aktif acil fren sistemi var. Mesafe uyarı sistemi var. Trafik işaretleri okuma özelliği var. Yani birçok böyle gelişmiş güvenlik donanımlarıyla da trafikte sizin güvenliğinizi sağlıyor Clio. Bu anlamda da yine tam bir notu hak etti diyelim. Şimdi diğer bir benim böyle bahsetmeden geçmeyeceğim bir özellik. Tavan kumaşı çok güzel. Yani çok zevkli bir kaplama olmuş. Burada normalde işte siyah ya da bej bir kaplama oluyor ama burada daha farklı bir kumaş deseni kullanmışlar. O da araca böyle biraz bence premium bir algı katmış. Yani böyle biraz daha böyle süper sport ya da üst donanım araçlarda görmeye alışkın olduğumuz böyle alakantara kaplamalar var. Onu hissettirdi bana. Tabii ki kumaş öyle değil. Yani kumaşın kendisi öyle bir kumaş değil ama böyle görüntü olarak andırıyor, hissettiriyor. O da aracın içinde bence güzel bir hava yaratmış. Şimdi de artık sürüşe geçelim. Clio'nun kalbinde ne var bir ona bakalım. Aslında bizim alışkın olduğumuz uzun süredir de Clio'larda gördüğümüz bir ünite kullanıyorlar. Bir motora sahip Clio. Sürüşte birlikte konuşalım. Erşan hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Nasılsın kardeşim? İyi vallahi, ne olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Hem araban hayırlı olsun hem de dükkan hayırlı olsun.
Çok teşekkürler abi.
Kozmetik Garaj.
Çok sağ olasın.
Orada biraz böyle neler yapıyorsun kısaca bahset istersen. Ondan sonra da Clio'ya geçelim.
Biz kozmetik garaj olarak araç restorasyonuyla uğraşıyoruz.
Hı hı.
PPF kaplama, seramik kaplama, boya koruma, iç detaylı temizlik, oto yıkama olarak bölümlerimiz var dükkanda.
Hı hı.
O şekilde devam ediyor dükkanımız.
Şu anda yoğun bir şekilde de zaten içeride araçlar var.
Evet, evet, içeri bayağı yok.
Hem aşağıda hem de yukarıda işlemlerine devam ettiğiniz.
Evet. Yukarı olarak evet komple çalışıyor dükkan şu anda çok şükür.
Sizin böyle bir garaj açmanıza ben çok sevindim. Daha önceki garajı çekmiştik.
Evet,
Hani böyle profesyonel bir işe dökmek gerçekten güzel bir cesaret ve güzel bir girişim.
evet.
İnşallah böyle işleriniz artarak devam eder.
Amin inşallah.
Ben de zaten ayrıca bir uğruyor olacağım. Birkaç işlem yaptırmam lazım.
Sağ ol abi.
Onun için senden bir fikir alacağım.
Tamamdır abi. Her zaman.
Şimdi Clio'ya geçelim. Sen bunu yeni aldın.
Evet abi.
2-3 gün oldu, değil mi?
2-3 gün oldu orta abi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Esprit Alpine donanımında bir Clio.
Clio.
Nasıl, memnun musun araçtan? İlk izlenimlerin neler? Ben şöyle kısa da bir motor özelliklerine de değineyim. 1 litrelik bir ünite var bunda. 3 silindirli 90 beygir, 140 Nm tork üretiyor ve tam otomatik burada değişken zamanlı bir şanzımanımız var.
Evet. Doğru.
Sen aldığından beri deneyimlerin neler? Çünkü sen biraz böyle performanslı bir araç kullanmaya alışkınsın.
Evet.
Biraz senden dinleyelim.
Evet.
Sadece bizi şüphelendiren şey motordu. Yani 1.0 oldu, 3 silindir olduğu için. Bizi korkutan şey motordu. Yani normal Clio'dan da fazla bir şey beklememek lazım.
Turbo beslemeli olduğu için biraz daha böyle aslında rahat, ciğerli diyelim.
Yani evet, biraz daha rahat. Ya 3 silindir bir motordan kim ne bekleyebilir ki aslında yeni nesil motordan.
Tabii.
Biz de zaten bu hız odaklı almadık. Bakalım dedik, uzun zamandır sıfır araba almıyorduk. Sıfır araba alalım.
Valla
Aldık ama şaşırttı bizi. Bir Clio için bence fazla donanımlı.
kesinlikle.
Şerit takibinden tutun çarpışma önleyiciye her şey var. Arabanın ses sistemi olsun. Cidden Clio'ya göre biraz üst düzey olmuş.
Evet, katılıyorum. Yani böyle şu anki hani günümüz teknolojisinde aradığın bütün yenilikler, donanımların hepsini bu Clio'ya gerçekten yerleştirmişler.
Tabii.
Benim çok hoşuma gitti. Hiç bu kadar beklemiyordum. Hatta seneye böyle bir ikinci araç düşüncemiz var. Artık ben de şey diyorum ya, Clio mu alsak diye. Gerçekten öyle bir araç yapmışlar.
Evet.
Ben çok beğendim. Peki bu hızlanmaları falan nasıl? Sen mutlaka bir denemişsindir. Normal kitapçık verisi 0-100 12.3 saniye ama yani gerçeğe yansıtıyor mu? Senin tecrüben neler?
Biz şu anda fazla deneme gibi bir şansımız olmadı. Kilometreden de belli. Biz çıkartamıyoruz diyor.
180 kilometre. <laughs>
<laughs> Biz çıkartamıyoruz. Abi normal konfor modda bindiğin zaman bir tepkime, fazla bir tepkime yok. Ama sport moda çektiğinde tepkime, gaz tepkimesi falan değişiyor.
Hı hı. Modları nereden değiştiriyorsun?
Modları buradan değiştiriyorsun.
Hı hı.
İstersen spor moda alalım.
Bir aynen spora alırsan en azından bir gaz tepkisine bakalım birlikte.
Hemen alalım. Bir dakika. Kapalı. Canım. Şuradan ayarlar. Sen sport.
Hemen zaten şu multimedya falan çok güzel yapmışlar ya.
Evet. Abi bilmiyorum, bizim cidden hoşumuza gitti.
Evet ya, ben bu kadarını beklemiyordum. Benim bir yıla yakın bir Clio tecrübem oldu. Yine o da 1 litre turbo 90 beygirdi.
Hı hı.
Otomatik de aynı şekilde. Tabii ki o Joy donanımındı. Makyajsız bir araba. Ya performansı güzeldi, kötü değil ama daha fazlasını bekliyor insan turbo beslemeli olduğu için.
İster. Evet, istiyorsun.
Mesela şu an Corsa kullanıyorum. O 1.2 litre motora sahip. 100 beygir 205 Nm torku var.
Hı hı.
En azından burada biraz daha böyle bir yüksek tork olsaydı son hızlara değil de biraz daha böyle kalkışlarımıza vesaire tepkilere evet daha güzel etki ederdi diye düşünüyorum ama spor modunda da şöyle bir basalım müsaadenle.
Evet, evet. Yardımcı olun.
Fena değil.
Şu anda iyi.
Bunda böyle güzel de bir blow off sesi geliyor. Dikkatini çekti mi bilmiyorum ama
Evet ya, şimdi sıkıştırma çok olduğu için normal olarak geliyor.
aynen böyle güzel bir arada.
Ama cidden biz 3 silindir bu araçta daha fazla motor sesi bekliyorduk. Çünkü 3 silindirli birçok arabaya bindik.
Hı hı.
Yani Polo olsun işte.
Evet, senin Polo geçmişinde var.
Çok çok fazla böyle 3 silindir arabaya bindik ama çok sesli çalışıyorlar. Mesela şu anda start stop'ta araç. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar da duyar. Ses yok.
Ses yok. Yalıtımı iyi.
Evet. Yani biz beklemiyorduk. Taigo var mesela arkadaşımda.
Ben bunu beklemiyordum Clio'dan dedi yani.
Evet, yani performansı, işte sessizliği vesaire, donanımı özellikle çok fazla ön plana çıkıyor.
Evet. Evet.
Güzel, başarılı bir iş ortaya koymuşlar.
Biz düşünmüyorduk ya Renault'dan bu kadar yüksek seviyelerde. Biz hep Alman grubu <laughs> bildiğimiz için.
Aynen öyle. Zaten içerisi bunun haricinde full Alman.
Evet biraz.
<laughs> Bu şey düşman gibi girmiş içeri.
Evet. Yok ya. <laughs> Biz kendi almaz ama işte bir alalım dedik. Bakalım sıfır araba nasıl oluyor. Sıfır arabaya binelim.
Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Teşekkürler abi. Sağ
Biraz şeyden de bahsettim ben aracın dışını anlatırken. Bu geçmişte hani böyle hot hatch arabalar, yani işte Clio 2, RS'ler, Sport'lar, işte 206 GTI'ler, 106'lar falan, o ruh böyle artık yok.
ol. Hı. Evet, evet.
Yani öyle arabaları göremiyoruz maalesef.
Yok evet.
Bu biraz böyle onu yakalamış donanımıyla, o spor özellikleriyle.
Evet. Keskinlikler falan keskin dışarıdaki keskinlikler yakaladı.
Evet.
Jantlar olsun. Ya mesela aldık arabayı, plastik kapak mı dedi diye sorular geldi. Jantlar falan uyum, lastik ebatları olsun. Yani bir ya şimdi Türkiye şartlarında bu klasmanlarda araba çıkartıp bu donanımlarda araba çıkartıp böyle jant lastik bizimkiler koymaz.
Jantları çok güzel.
Türklerde imkanı yok, göremeyiz bunları.
Evet.
Bunların boşlarında da gördüğümüz gibi.
Ama
Evet, tabii ki.
güzel jant olmuş ya. Özellikle o tek bijon görünümü falan güzel böyle tasarım oyunları.
Çok güzel. Evet.
Bir eleştiri ki bence en büyük eleştiri ne? <laughs> Araba çok yüksek. <laughs> Yani
Evet, araba çok yüksek. Benim alışık olmadığım konular biliyorsun ki abi.
evet. Biraz daha böyle daha basık olsaydı, en azından o çamurlukla lastiğin arası biraz daha kapalı olsaydı bu Esprit Alpine donanımında çok güzel olurdu.
Biraz daha evet. Evet.
Çünkü hafif böyle o güven vermiyormuş hissi var arabada.
Evet.
Sen de öyle hissediyor musun bilmiyorum.
Ben de biliyorsun ben hep yerle yakın araçlar, hızlı araçlarım da olduğu için ben hep yani ya spor yay ya da coilover kullanırım biliyorsun.
Evet.
Biz şey yapamıyoruz ya, ben binemiyorum. Mesela kaplumbağa gibi ters dönecek gibi geliyor bana. <laughs> Çok korkutuyor aslında. Cidden arkası falan ciddi yüksek.
Evet.
Yani Allah izin verirse zaten haftaya bakalım. Yani bir yay konusuna bir adım atacağız.
Aynen.
Spacer'lar olsun, yaylar olsun bir adım atacağız inşallah.
Bu arada bizi de kırmadın, onu erteledin sanıyorum.
Evet, evet abi.
Normalde şimdiye zaten o iş bitmişti.
Şimdi basık. İlk çıktığı gün sanayiye gidecekti zaten.
<laughs> O halini de bastıktan sonra da fotoğrafını bana atarsan onu da ekleyelim videolara.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Belki hani düşünenler falan vardır basmayı.
Tabii.
Onlara da bir fikir olmuş olur.
Yani
Ben çok teşekkür ederim desteğin için.
ben teşekkür ederim abi.
Daha 180 kilometredeki bir aracı bize verip hani güvenip teslim ettiğin için.
Ne demek abi?
İnşallah daha güzel böyle arabalarına şahit oluruz. Birlikte inceleriz.
Hepimiz inşallah.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler abi, çok sağ ol.
O zaman incelememizi beğendiyseniz bir beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kozmetik Garaj'ı takip etmeyi unutmayın.
Takip edelim, evet.
Önümüzdeki hafta yeni bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.